Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün Elgato'nun yayıncılara özel olarak ürettiği Facecam'i inceleyeceğiz. Öyleyse tekrardan hoş geldin. Bildiğiniz üzere yayıncı ekipmanları dediğimiz zaman aklımıza son yıllarda en büyük marka olarak Elgato geliyor. Çünkü Elgato'yu diğer markalardan ayıran iki tane nokta var. Birincisi yayıncıların neye ihtiyacının olduğunu iyi bir şekilde analiz eden bir marka. İkincisi ise ki diğer markalardan Elgato'yu ayıran şey sadece donanıma değil yazılıma da odaklanan bir marka. Böylece oldukça optimize bir şekilde çalışan ve yayıncıya çok fazla seçenek ama bunu temelde oldukça kullanışlı bir şekilde sunan ürünler ortaya sunuyor ve bu da tabii ki yayıncıların fazlaca istediği bir şey. Zaten bu yüzden de şu anda piyasada bulunan bütün yayıncıları düşündüğümüz zaman hemen hemen hepsinin bir Elgato ürünü kullandığını görebilirsiniz. Hatta Stream Deck'i düşünelim, yine Elgato'nun ürünü yayıncılık dediğimiz zaman ilk akla gelen ürünlerden birisi o. Facecam'de de aynı durum geçerli. Yayıncıların neye ihtiyacı var iyi analiz edilmiş ve bu şekilde bir ürün çıkarılmış. Öyleyse ilk olarak kutu açılımıyla başlayalım. Ürünü aldığınız zaman şöyle güzel bir kutuyla beraber geliyor ve bu arada Elgato'nun logosunu da hep söylemişimdir, oldukça beğeniyorum. Kutunun üzerinde bize Facecam'in özellikleri hakkında bilgi veren çeşitli detaylar var ve kutuyu açtığımız zaman ise hemen üst tarafta Facecam'i bağlayacağımız bir kablo çıkıyor ve bu kablonun uzunluğu da fazlasıyla yeterli ve alt tarafta ise Elgato Facecam bizi karşılıyor. Ve Elgato Facecam'e baktığımız zaman da oldukça modern bir yapısı var ve burada üst tarafta yine Elgato logosunu görüyoruz. Yan tarafında Elgato logosu ve yine Facecam ibaresi mevcut. Arka tarafında ise USB tip C girişi mevcut. Bu noktada kutu içeriğinden çıkan kablonun webcam'e bağlanan kısmı tip C iken bilgisayara bağlayacağımız bölüm ise tip A olarak belirlenmiş. Facecam'in alt tarafına bakacak olursak burada ise görmüş olduğunuz gibi hareket eden bir bölüm mevcut. Böylece monitörünüzün üzerine ya da bilgisayarınıza konumlandırırken rahat bir şekilde hizalamanızı sağlayan bir bölüm mevcut. Hem şu şekilde ileri geri yatabiliyor hem de sağa sola olacak şekilde çevirdikten sonra alt taraftan sabitlemesini de yapabiliyorsunuz. Sevdiğim yanlarından birisi ise şu oldu. Alt tarafındaki bölümü sökerek doğrudan tripodunuza da bağlantı yapabiliyorsunuz. Böylece harici bir masaüstü tripod olabilir ya da normal bir tripodunuza bağlayarak da Facecam'i kullanabiliyorsunuz. Bu da oldukça pratik olmuş. Şimdi Facecam'in kapağını kaldırdığımız zaman ise kocaman bir lens bizi karşılıyor ve aslında Facecam'in bu kadar çok büyük olmasının nedeni ise tam olarak bu lens. Peki bu lens neden bu kadar büyük? Birincisi Facecam'in içerisindeki lens 8 elementli bir camdan oluşuyor ve burada Elgato 24 mm'lik 2.4 diyafram değerine sahip bir lens tercih etmiş ve bu değerler sebebiyle de lensimiz oldukça büyük. Fakat bu bir dezavantaj değil, aksine bizim için çok iyi bir şey. Böylece düşük ışıklı ortamlarda da daha iyi ışık algılayabilmesini sağlıyor. Şimdi ilk olarak size iki tane noktadan bahsetmek istiyorum. Birincisi 24 mm olayı, ikincisi ise diyafram üzerine konuşacağız. Şimdi özellikle 24 mm'yi tercih etmeleri bence oldukça güzel olmuş. Aksi takdirde çok büyük bir alanı kadraja alacaktı oda içerisindeki ve köşelerde yamulmaya neden olacaktı. Bu da istediğimiz bir şey değil. Bu noktada bence oldukça doğru bir milimetre değeri tercih edilmiş. Buna ek olarak ise en önemli noktalarından birisi 2.4 diyafram değeri. Ve bu da beraberinde şöyle bir avantaj getiriyor. Diyaframımız daha geniş olduğu için daha fazla ışık alabiliyoruz. Ve burada yine en beğendiğim noktalarından birisi ise Facecam'in içerisindeki sensör Sony'nin sensörü. Elgato Sony'nin Starvis CMOS sensörünü tercih etmiş. Piyasadaki fotoğraf makinelerini düşündüğümüz zaman düşük ışık performansı ve dinamik aralığı en başarılı makineler genelde Sony'den çıkıyor. Bunun nedeni sensörlerinin başarısı ve Facecam'de de Sony sensörü kullanılması bence oldukça güzel olmuş. Zaten piyasadaki Apple gibi işte Samsung'un bile pek çok aslında cep telefonu burada Sony sensör kullanıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Buna ek olarak ise Facecam'in üzerinde hemen sol tarafta Facecam çalıştığı zaman bize çalıştığını gösteren mavi bir ışık tercih edilmiş. Böylece Facecam'in aktif olup olmadığını da doğrudan anlayabiliyoruz. Bu da oldukça güzel olmuş ve böylece genel olarak değerlendirdiğimiz zaman da oldukça şık ve fonksiyonel bir webcam bizi karşılıyor. Şimdi teknik detaylarına da yavaştan geçiş yapalım ki aslında geçiş yapmaya başladık. Burada Elgato oldukça yenilikçi bir şey yapmış ve aslında oldukça doğru bir strateji bu. Şöyle ki Facecam'in içerisinde bir sabit odak mekanizması var. Yani içerisinde bir otofokus sistemi mevcut değil. Bu başta kulağa çok güzel değil gibi gelse de aksine bence yayıncılar için özellikle oldukça iyi. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi odaklama dediğimiz şeyin sağlanması için bazı koşullara ihtiyacımız var. Kontrast mesela odaklama için çok önemli. Yeterli ışık. Bütün bunların sağlanması gerekiyor. Ve bunlar sağlansa bile sizin webcam'inizin içerisindeki sensörden kaynaklı, işte otomatik fokus sisteminden kaynaklı ya da yazılımından kaynaklı problemler olabiliyor ve bu da görüntünün sürekli net diyor değişiyor, net diyor değişiyor gibi problemlere sebep oluyor. Bu da yayıncılar için çok iyi bir şey değil. Zaten profesyonel yayıncıları izlediğiniz zaman şöyle bir durum dikkatinizi çekecektir. Örneğin pek çok profesyonel yayıncı burada makinede otomatik odağı çoğunlukla kullanmazlar. Bunun yerine Türkiye'de de bu böyledir.
Dikkat edin büyük yayıncılara, şöyle yapılır. Zaten sizin yayın yapacağınız alan belli. Nerede duracağınız belli. Bir belgesel <laughs> çekmiyorsunuz. Konumunuz belli ve böyle olunca siz netliğinizi ayarlıyorsunuz. Otomatik odağı kapatıp manuel moda geçiyorsunuz ve netlenecek alanınız belli oluyor. Bunu pek çok yayıncıda görebilirsiniz. Böylece sürekli görüntünün gidip gelmesi, işte arka noktada başka yerlere odaklanması kameranın gibi problemlerle karşılaşmıyorsunuz ve daha kaliteli bir yayını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. İşte Elgato da bunu düşünerek bu Facecam'de şöyle bir şey yapmış. Sabit bir odak belirlemiş ve bu sabit odakla beraber de Facecam'in önündeki 30 santimden başlayarak 1.2 metre alanındaki her şeyi net gösteriyor. Böylece siz ileri geri de gitseniz, işte şuradan da yaklaşsanız her şey net oluyor ve bu da oldukça stabil bir yayın gerçekleştirmenizi sağlıyor. Açıkçası bu da bence doğru bir adım olmuş. Günün sonunda ise facecam aslında bir webcam. Peki görüntü kalitesi nasıl? Şöyle ki farklı koşullar altında çeşitli görüntüler aldım. Örneğin şu an bulunduğum sahnede bir çekim yaptım. Görüyorsunuz ki oldukça güzel bir şekilde görüntüyü bizlere sunuyor. Buna ek olarak daha farklı sahnelerde de görüntüler aldım ve burada hiçbir ışıktan yararlanmadım. Tamamen doğal ışık. Yani yayın için ekstra bir ekipman yok. Ve buna rağmen oldukça kaliteli bir görüntü sunduğunu görüyoruz. Renkler oldukça güzel, keskinlik oldukça güzel ki bunların hepsini ayarlayabiliyoruz. Böylece farklı koşullarda, en zor koşullarda bile bizim iyi yayın gerçekleştirmemizi, izleyiciye kaliteli bir yayın gitmesini sağlayan özelliklerle beraber geliyor. Facecam ile alakalı şunu söylemek istiyorum. Örneğin standart bir webcam'i şuraya konumlandıralım ve DSLR aynasız makineleri de şuraya konumlandıralım. Facecam bence webcam'in yanında değil, daha çok ortalarda ve biraz daha sol tarafa doğru giden bir konumda. Çünkü doğrudan webcam'den farklı özellikler sunması, yazılımındaki ekstra avantajları bence kaliteyi olumlu yönde etkiliyor. Peki Facecam'in olumsuz bir yönü yok mu diye soracak olursanız şunu söyleyebilirim ki facecam ile beraber 4K yayın yapamıyoruz. Bize 1080p özellikleri sunuyor. Fakat bu bir dezavantaj değil bence, çünkü zaten 4K dediğimiz zaman ekstra problemler de ortaya çıkıyor. Zaten pek çok webcam'in ya da yayıncının bile 4K yayın yapmamasının nedeni bu. Çünkü daha fazla internet gücüne ihtiyacımız var. Çok ciddi bir internet hızına, özellikle upload hızına ihtiyacımız var. Buna ek olarak ise sadece bu değil. 4K olduğu zaman donanımda ısınmalar gibi problemlere neden olabiliyor. Facecam'i ya da webcam'leri kenarıya koyalım. Pek çok DSLR aynasız makinede bile belirli bir sürenin üzerine çıktığınız zaman 4K'da kapanmalar, işte ısınmaya bağlı olarak problemler gibi çeşitli olumsuz şeyler yaşayabiliyoruz. Bu yüzden de şahsen 1080p'nin günümüz koşulları için oldukça iyi bir değer olduğunu düşünüyorum. Tabii ki ilerleyen yıllarda işte internet hızı değişecektir, donanımların gücü artacaktır. O zaman 4K'ya da çıkacağız ama Günümüz koşullarında bence Facecam'de 4K olmaması bir dezavantaj değil. Buna ek olarak ise şunu söyleyebilirim. Üzerinde bir mikrofon yok. Fakat bence bu zaten bir dezavantaj değil. Çünkü zaten bu ekipman yayıncılara özel üretilmiş ve hiçbir yayıncı webcam'in üzerindeki mikrofonu kullanmaz, kullanmıyor da. Çünkü şöyle bir durum var. Biz mikrofondan çok uzakta olduğumuz için ambiyans seslerini ve ortam gürültüsünü alacaktır. Bu yüzden de hiçbir yayıncı zaten bunun üzerindeki mikrofonu kullanmayacaktı. Elgato'da ben ekstradan üzerine mikrofon koyup maliyeti yükselteceğimi hiç eklemedim dedi. Bence oldukça mantıklı. Peki Facecam'i başarılı yapan şey nedir diye soracak olursanız cevabım çok net bir şekilde donanıma ek olarak yazılım olur. Facecam ile beraber kullanabileceğiniz Kamera Hub uygulamasına geçiş yapalım. Şimdi Facecam'i bağladım ve öyleyse hemen geçiş yapalım. Ve şöyle geçiş yaptığımız zaman ise şu anda da görmüş olduğunuz gibi Elgato Facecam'deyim. Ne diyorsunuz? Görüntü bence <laughs> oldukça ama oldukça iyi. Bu noktada hani bir yayın gibi düşünelim. 1080p yayın için mükemmel. Şimdi öyleyse yazılım bizlere neler sunuyor? Hemen detaylı bir şekilde inceleyelim. Çünkü burada bazı ayarları yapmamız lazım. Bu ayarları yaptığımız zaman görüntü kalitemiz inanılmaz derecede artacaktır ve bu arada inanılmaz derecede kolay. Şimdi öyleyse geçiş yaptığımız zaman ilk olarak sol tarafta video input seçeneği var. Buradan biz input'tan tabii ki Facecam'i seçmemiz gerekecek. Belki farklı bir Elgato ürününüz varsa o da gözükebilir önümüzdeki dönemde. Buna ek olarak ise sol tarafta zoom özelliğini görüyoruz. Peki zoom özelliği nedir? Zoom bizim dijital bir şekilde görmüş olduğunuz gibi tamamen dijital. Şöyle yapalım. <laughs> Tamamen dijital bir şekilde zoom yapmamızı sağlıyor. Ben bunu yapmanızı tavsiye etmem özel durumlar dışında. Çünkü dijital bir zoom olduğu için çözünürlükten kırpılmasına neden oluyor. Yani çözünürlükten ödün veriyoruz burada. Alt tarafta picture ve aynı zamanda pozlama bölümü var. Şimdi ilk aldığınız zaman bu bölümler otomatik geliyor. Yani tam olarak şöyle bir açıklıkta oluyor ve siz de webcam'i bağladığınız zaman bu görüntü de ne diyebilirsiniz ve haklısınız. Fakat burada küçük bir ayar var. Bu ayarı yaptığınız zaman görüntü kalitesi inanılmaz derecede artacaktır. Peki bu da nedir? İlk olarak ayarlarımızı biz buradan kapatıyoruz. Ve kapattığımız zaman en üstten başlayalım. Picture'da biz temel ayarlarımızı yapıyoruz. Yani buradan görüntünün kontrast değerini, açıklık ve koyuluk arasındaki dengeyi ayarlıyoruz. Mesela şu da bence kabul edilebilir bir seviyede. Ama tabii ki siyahlara da ihtiyacımız var. Bu yüzden şöyle 20 değeri daha gerçekçi olacaktır. Satürasyon ise doygunluk oluyor. Bizim videomuzda ne kadar renk olacak. Eğer ki tamamen kısarsak simsiyah olacaktır. Gördüğünüz gibi arttırırsak da böyle armut gibi parlayacağız. Bunu da istemiyoruz. Bu yüzden %55 değeri en ideal değer. Sharpness ise keskinlik. Keskinlik ise kısarsak tamamen gördüğünüz gibi keskinliğin gittiği bir görüntü var.
Arttırırsak da abartılı derecede bir keskinlik elde ediyoruz. Ben burada 2 ya da 1'i kabul edilebilir buluyorum. 2 daha keskin, 1 ise bence daha doğal gözüküyor. Bence 1 de gayet kabul edilebilir bir seviyede ama yüksek ihtimalle 2'yi tercih edeceğim. Biraz daha keskin gözüksün görüntü. Şimdi buradan picture ayarımızı yaptık. Alt tarafta pozlama ayarımız var. Bu bölüm bizim için önemli. Burada otomatik dediğimiz zaman İlk olarak hemen alt taraftan mesela biz burada ideal ayarımızı belirliyoruz. Yazılım üst taraftaki ISO'yu ve enstantaneyi kendisi otomatik olarak ayarlıyor bizim için. Fakat ben size bunu tavsiye etmem. Bunu da yapabilirsiniz. Ama önerim kapatın. Tamam. Ardından ilk yapmanız gereken ISO'yu buradan en çoktan en düşüğe getiriyoruz. Birincisi. İkincisi ise kaç karede çekim yapıyorsanız, örneğin videonuz sizin 1080p 30 kare yayın yapacaksınız diyelim. Buradan 64'e getirmenizi rica edeceğim. Diyelim ki 60 FPS yayın yapacaksınız. Bu durumda da 128'e getirebilirsiniz. Ve ardından küçük bir şekilde ISO'yu arttırarak da gördüğünüz gibi şu anda tabii ben kontrastlı bir alandayım. Ve böylece ayarınızı yapabilirsiniz. Ben şu anda şu değeri getirebilirim. Hatta 30 FPS bile olabilir. Şöyle 64 yapalım biz. Ve böylece ayarımızı yapmış oluyoruz. Şimdi alt tarafta ise white balance yani beyaz ayarımız var. Beyaz ayarı ise bizim sola götürürsek soğuk renkler, sağa götürürsek sıcak renklere ulaşmamızı sağlıyor. Burada 12.000 Kelvin değerine gidiyoruz ya da işte 2800 Kelvin değerine gidiyoruz. Bunun yerine ideali tabii ki sahneye göre değişir ama şu anda evet 4400 ideal gibi, şu anda daha gerçekçi, belki bir tık sağda. Evet, bu daha doğru oldu. 4600 benim için doğru tercih. Alt tarafta ise burada noise reduction var. Noise reduction'da şöyle arka tarafta küçük grenleri görebilirsiniz. Bu grenleri yok etmek için bastığım zaman gördüğünüz gibi şu anda o grenleri yok ettik. Bu arada ben profilde biraz kontrastı azaltacağım. Daha iyi olacak gibi geldi bana. Bu noktada Noise Reduction'ı şu şekilde aktifleştirmenizi tavsiye ederim. Eğer ki oldukça grenli bir görüntü varsa bu durumda aktifleştirebilirsiniz. Ben de şu anda aktifleştireceğim. Ve böylece ayarlarınızı yaptınız. Save'e bastığınız zaman bu ayarlarınız, dikkat edin, bilgisayara değil, Facecam'in kendi içerisinde bir depolama var. Buraya kaydoluyor ve böylece siz başka bir yere gitseniz bile bu ayarlarınız otomatik olarak çalışıyor ve bu da oldukça güzel. Alt tarafta ise kaç kare yayın yapacağınızı gösteren bölüm var. İsterseniz 1080 30 kare ya da 720p gibi ayarları seçebilirsiniz. Çoğunuzun 1080 seçeceğini tahmin ediyorum. Hatta şunu da göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir tuttuğum zaman gördüğünüz gibi şu anda facecam'i görüyorsunuz. Oldukça keskin hatlı. İyice yaklaştırayım.
Şu anda 30 santimin altına indiğim için gördüğünüz gibi küçük çaplı bulanıklık var. Ama hafif uzaklaştırdığım zaman şu değerlerde 30 santim biraz üstündeyim. Şu anda premium yazısının rahat bir şekilde okunduğunu görebilirsiniz. Daha da uzaklaşayım. Dikkat edin, hala görüntü net. Artık şurada 1 metreye uzaklaşmaya başladığı için görüntü bulanıklığı yavaştan başlıyor. Böylece farklı bir açıya da konumlandırdım şu an facecam'i. Gördüğünüz gibi bu açı da bu arada fena olmadı. Buradan da bu şekilde de bir yayın yapabiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda ben ve aynı zamanda arka tarafta kitaplıkta her şey net bir şekilde gözüküyor. Yine bu da işte Facecam'in avantajlarından birisi ve şunu da söylemek istiyorum. Tamamen şu anda benden yaklaşık bir 50 santim uzaklıkta facecam. Daha da uzaklaştırsam, yani kamerayla aynı açıya koysam bayağı bir geniş bir alanı görebiliriz. Ama bence bu halde oldukça yeterli. Böylece Elgato yazılımında öğrenmiş olduk. Facecam bizim oldukça kaliteli yayınlar yapmamızı sağlıyor ve Stream Deck ile beraber uyumlu olması oldukça başarılı. Böylece işte Stream Deck üzerinden zoom yapmak, çeşitli efektler, filtreler ekleyebilmek gibi ekstra seçenekleri bizlere sunuyor. Buna ek olarak tak çalıştır kolaylığı güzel ama burada bir kere bir ayar yapmanız daha doğru olacaktır. Aynı zamanda ise kamera Hub'da yapılan ayarların doğrudan OBS'e aktarılabiliyor olması da oldukça güzel. Yani OBS içerisinde de ekstra ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Fiyat ile alakalı şu anda çok net bir şey söyleyemeyeceğim çünkü ülkemizde henüz satışta değil. Fakat fiyatının 199 dolar olduğunu biliyorum. Bunu da değerlendirdiğimiz zaman rakipleriyle beraber bence oldukça ideal bir değerde. Tabi geldiği zaman fiyatı nasıl olacak bunu ayrıca da konuşuruz. Öyleyse bu video umarım ki sizler için faydalı olmuştur. Ben Elgato Facecam'i oldukça beğendim ve başarılı buldum. Sizin de ne düşündüğünüzü merak ediyorum ve yorum bölümüne de fikirlerinizi bekliyorum. Öyleyse kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.